Ebu Zeyd sözüne devam ediyor. Vali, Risale'deki fasih ifadeyi ve sanatlı ibareleri görüp de benim ne demek istediğimi anlayınca hemen borcumun ödenmesini emretti ve alacaklıyla aramızdaki davaya son verdi. Sonra da beni pek çok olan yakınları arasına kattı ve hakkımda büyük bir teveccüh gösterdi. Orada birkaç sene kaldım. Nimetler içinde müreffeh bir hayat geçirdim. O kadar ki beni ihsanlara boğdu, zengin etti. Gördüğün şu özenilecek durumla hoşnut olarak ayrıldım. Haris İbni Hemmam diyor ki, sana böyle cömert ve insan bir adamı lütfettiğinden ve seni alacaklının elinden kurtardığından ötürü Cenab-ı Hakk'a şükretmelisin dedim. O da aynı fikirdeymiş. Çok şükür dedi. Saadete erdim ve azılı düşmanın elinden kurtuldum. Sonra sözüne şunları ilave etti. Hangisinden memnun olursun? İhsanda mı bulunayım yoksa Rakta Risalesini mi beyan edeyim? Bana Risale'yi yazdırman daha makbule geçer. Aramızdaki arkadaşlık hakkı için söylüyorum. Bu isteğin benim için daha hafiftir. Zira kulaklara girecek şeyi vermek, keseden çıkacak şeyi vermekten bana daha ehven gelir. Sonra çekindi, utandı ve Risale ile hediyeyi birlikte bana verdi. Ben ondan iki kısmete nail oldum ve yanından iki ganimetle ayrıldım. Yurduma da Risale ile altınlara kavuştuğum için sevinçle döndüm. 27. Makame Veberiye. Haris İbni Hemmam anlatıyor ve diyor ki, şimdi bir mazi olan gençliğimde temiz ve saf yaşayışlarımdan, kusursuz ve güzel konuştukları Arapçadan faydalanmak için çadır halkıyla görüşmek istemiştim. Maksadına varmak için elden gelen gayreti gösteren bir adam gibi hazırlandım. İniş yokuş demeyip bir sürü koyun ve 100 kadar deve topladım. Vezir soyundan gelen ve çok fasih konuşan bir çöl kabilesine misafir oldum. Beni kabilenin en emniyetli bir yerine indirdiler ve bana gelebilecek her türlü zararı önlemek için tedbir aldılar. Artık yanlarında kaldıkça merak edecek hiçbir şeyim kalmamıştı. Her şey mükemmeldi. Fakat ayın ortalığı aydınlattığı bir gecede çok süt veren bir devemi kaybettim. Onu arayıp sormamaya, öylece bırakıvermeye gönlüm razı olmadı. Çok hızlı giden bir ata bindim ve kıymetli mızrağımı da özengiyle ayağımın arasına astım. Durmadan iki gece giderek sahrayı dolaştım, ağaçlı ağaçsız her tarafı aradım. Artık şafak sökmüş, ezanlar okunuyordu. Sabah namazını kılmak için hayvandan indim, namazdan sonra tekrar eğere atladım.
Bu defa atın yürüyüşünü denedim ve onu koşturdum. Gördüğüm her ize sürdüm, her tepeye çıktım, her vadiyi geçtim. Sormadığım bir yolcu kalmamıştı. Sıcaklığı gözleri kör edecek gaylana, sevgilisi Mey'i unutturacak derecede olan güneşin altında bu kadar koşturma boşa gitti, ele bir şey geçmedi. Güneş de mızrak gölgesinden daha uzun ve çocuğu ölen kadının gözyaşından daha sıcaktı. Artık kanaat getirdim ki eğer sıcaktan sakınmaz ve uykuyla biraz dinlenmezsem yorgunluk beni hasta edecek, belki de öldürecekti. Hemen akşama kadar uyumak için sık dallı ve çok yapraklı büyük bir ağacın altına oturdum. Vallahi daha şöyle bir oh demeden, hayvan biraz olsun dinlenmeden karşıdan seyyah kılığında birini gördüm. Benim tarafıma yönelmiş, bulunduğum yere doğru geliyordu. Böyle sığındığım bir yere gelişinden hiç hoşlanmadım ve önce ansızın gelen her fenalıktan Allah'a sığınırım diye dua ettimse de, sonra belki kaybolan deveme dair bir haber verir yahut bir yol gösterir ümidiyle içim ferahladı. Altında bulunduğum ağaca yaklaştığı zaman baktım ki torbası boynunda, yolluğu koltuğunda, bizim ihtiyar Ebu Zeyd'in Sürüci'dir. Gelir gelmez konuşmaya başladı ve konuşmasıyla bana kaybolan devemi unutturdu. Sonra ondan nereden ve nasıl geldiğini, iç ve dış durumunun ne halde olduğunu anlatmasını istedim. O bu teklifimi reddetmedi ve hiç düşünmeden şu şiiri okudu. Hayatımın iç yüzünü öğrenmek isteyene, arzusunu memnuniyetle yerine getirebileceğimi söyle. Ben diyar diyar gezen, geceleri bir çölden diğer çöle geçen bir adamım. Azığım av, bineğim ayakkabı, eşyamsa torbayla asadan ibarettir. Bir şehre indiğim zaman han köşesi evim, beni avutan arkadaş da içinde faydalı yazılar bulunan bir defter olur. Kaybolduğu zaman tasalanacak yahut zamanın zarar vermesiyle üzülecek bir şeyim yoktur. Belki düşüncesiz olarak gönlüm rahat bir halde yatar, geceyi deliksiz bir uykuyla geçiririm. Neşem yerindedir, gamım kasavetim yoktur. Hangi kaptan su içeceğim diye düşünmem. Yok şu tatlıymış, bu acıymış demem. Fakat çıkarıma kolayca kavuşmak için yüz suyunu da köprü yapmam. Eğer bir dilek hayasızlıkla ele geçecekse lanet olsun onu isteyene. Ne zaman bir alçak yaptığı fenalıkla kıvranacak olsa, tabiatım öyle insandan ve öyle kıvanmadan nefret eder. Ölüm var fakat alçaklık yok. Mezara girmek namussuzca yaşamaktan hayırlıdır. Sonra bana baktı ve Kusayr elbette bir maksatla burnunu kestirmiştir dedi. Ona sabahleyin kaybolan dişi devenin başına geleni, dün ve evvelki gece neler çektiğimi anlattım. Bunun üzerine bırak dedi, elden gelen bir şeyi artık düşünme. Yok olan bir şeyin hasretini çekme. Vadi dolusu altında olsa gittikten sonra arkasından üzülme. Senden ayrılanı, kalbinde ızdırap ateşi yakanı, öz kardeşin de olsa, oğlun da olsa onu sen de isteme. Bir öğle uykusu çekmek, dedikodudan kaçmak ister misin? Çünkü vücudumuz yorgunluktan bitkin düştü. Öğle sıcağı da, yakıcı da yakıcı. Öğle uykusu kadar hiçbir şey ruha ferahlık vermez. Yorgunu dinlendirmez, hele Haziran ve Temmuz'da olursa. Ona, bu senin arzuna kalmış bir şey dedim. Ben seni rahatsız etmek istemem. Bunun üzerine toprağa uzandı ve hemen uyuyuverdi. Öyle de kaldı ki az sonra horlamaya başladı. Ben de uyumak için değil de onu beklemek için şöyle dirseğime dayanmıştım. Konuşma bitince beni de bir uyuklamadır aldı. Ancak gece yıldızlar çıktıktan sonra uyanabildim. Etrafıma bakınca bir de ne göreyim, ne Suruci var ne de at.